Yılın en sevilen ikilisi. En sevilen şarkılara imza atan ikilisi. Rumeli ile Orhan ve Kemal geliyor alkışlarınızla efendim.
Daha büyük alkışlar lütfen.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz eğlenmeye ihtiyacınız var galiba. E biz geldik o zaman. Hazır mıyız Nurhan'ım, Cansın?
Haydi o zaman.
Şarkımız hazır mı?
Altınlarım vardı bitti mi? Dolarlar, eurolar gitti mi? Havan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Havan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa cicim ayları geçti mi? Neredeydi paraları söyle? Neredeydi dolarları söyle? Neredeydi euroları söyle? Boğazında kalsın. Düşmanlarla yarışırız, para çok para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakala havamızda, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çek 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 babana, al sana Makedonya. Çek tulumayı, çek çek çek, sür kremini, sür sür sür. Yap istediğini, yap yap yap. Çek tulumayı, çek çek çek.
Çok teşekkür ederim değerli D J arkadaşımıza. Gökay'ın, Tuğba'nın şöyle mikrofonları vereyim.
Evet, tebrik ediyoruz.
Hayır, şu çek tulumbayı çek çek muhabbetini Tuğba Özay nasıl yapardı diye çok merak ediyorum.
Harikuladeydiniz.
Bir çek bakayım sen de.
Nasıl çekiyorum?
Bak şöyle ha. Aynen şu pozisyonu istiyorum senden.
Valla sen demin onu arkada güzel yaptın. Bence sen yap Gökay.
Alkışlarla uğurluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz size. Çok güçlü alkışlarla.
Sevgili Nurhancığım, pelerini de lütfen sevgili Nurhan'ın pelerini de alırsanız.